Selam, Beşer Realitesi'nin güzel ruhları. Bugün farklı bir konu. Frekans seviyemizi, enerjimizi nasıl yüksek tutarız? Ürettiğimiz enerjimizi nasıl koruruz? Konumuz bu. İnşallah do- Rabbim doğruyu söylesin, Allah'ım doğru söyleyenlerden eylesin diyelim. Ve yanlış konuşmaktan da edep ederim diyelim. Öyle başlayalım konumuza. Farklı bir konu, evet. Hani daha önce de söylemiştim size. D M'den gelen mesajlar ya da e, bu videoların altına yapılan e, yorumlarla alakalı e, videolar yapacağım diye. Bana sorduğunuz sorularla, sorulardan yola çıkacağım. Böyle spontane gelişiyor. Kafamda kurduğum ya da bu konuyu anlatayım dediğim e, konuları bir türlü e, videolarını çekemiyorum. Ama sizin sorduğunuz soruların e, videoları daha kolay geliyor ya da o hissiyat daha güzel doğuyor. Şimdi bugün de frekans seviyemizi nasıl yüksek tutarız? Bununla ilgili güzel bir video yapalım inşallah. Güzel bir söyleşi olsun, güzel bir çalışma olsun. Biliyorsunuz reklamım çok fazla yok. E, fakat bir kişinin hayatına dokunabiliyorsak, dokunabiliyorsam eğer benim için ne mutlu. Benim için bu bile yeterli. Yani bir kişinin hayatında e, güzel değişimler olması beni çok mutlu edecek. İnşallah sizlere de faydalı olsun dostlarım. Şimdi frekans seviyemiz, enerjimizi nasıl yüksek tutarız dostlar? Baştan başlayalım. Teknik ya da işte bilinmeyen kelimeler, bunlar, bun, bunlardan bahsetmeyeceğim. Yani bunu herkesin anla, anlayabileceği şekilde, herkesin idrak edebileceği şekilde anlatmaya çalışacağım bu konuyu. Çok da dolandırmak istemiyorum. Şimdi dostlar, biz üç B negatif plana doğmuş, negatif dünyaya doğmuş, pozitif kalmaya ve pozitifte ilerleyerek tekamülümüzü yükseltmeye çalışan güzel ruhlarız. Negatif bir dünyada pozitif kalmaya çalışmak, yani insan olmak gerçekten zor. Ve bu kadar enerji saldırısı, bu kadar e, negatif enerji varken pozitif kalabilmek gerçekten en önemli mesele bu. Dünyada insan olabilmenin en önemli meselesi de bu. Zaten şükür enerjisi ve teşekkür enerjisi bizim pozitifimizi yükseltiyor. Evet, meditasyonlar var, olumlamalar var, mantralar var, sayı sekansları var, o var, bu var. Bir sürü ama bir sürü pozitifte kalabilmek için çok fazla yol var. Ama bu yollar sadece başlangıç dostlar. Biz özüne ineceğiz bugün. Özün de özüne inip oradaki e, kırılma noktasını bulacağız. Yani pozitif e, frekansları nasıl üretiriz ve negatife karşı kendimizi nasıl koruruz? Buradaki kırılma noktasını bulacağız bugün. Şimdi sevgili dostlarım, Negatif planda pozitif kalmaya çalışan ruh varlıklarıyız. Her şey duygulardan ibaret olarak düşünelim. Her şey duygulardan ibaret. Duygularımıza bakacağız. Herhangi bir ortamda, herhangi bir iş yerine gidiyorsunuz. Ailenize, ailenizin yanında, çocuklarınızın karşısında, eşinizle, komşularınızın yanında. Her yerde enerjinizi yüksek tutmaya çalışıyorsunuz. Ama küçücük bir şey oluyor ve bütün enerjiniz o anda bitiyor. A ben nazara mı geldim? Düğüne gittim, nazara mı geldim? Ben çabuk çok çabuk nazara geliyorum. Şu oluyor, bu oluyor. Bir anda enerjim düşüyor ve kendimi ruhsal olarak, bırakın ruhsal olarak, bedensel olarak da düşük hissediyorum. Bu çok fazla gelen, danışanlarım tarafından da çok fazla söylenen bir konu. Şimdi taşları elbette ki kullanacağız. Birçok taş, özellikle kristalgiller, bakın hepsini saymayacağım. Kristal, sertlik derecesi yüksek olan taşlar, amatist gibi, kristal kuvars gibi, obsidyen taşı gibi. Bu taşlar negatif enerjiyi pozitife çevirir. Amatist negatif enerjiyi emer. Kristal kuvars dönüştürür, pembe kuvars dönüştürür, sitrin dönüştürür. Yani e, sertlik derecesi yüksek olan taşlarımızı elbette kullanacağız. Ama bir taraftan da duygularımızı ve düşüncelerimizi değiştireceğiz. Temelden bir değişim, temelden bir oluşum yaratmamız gerekiyor. Ve biz çok güçlü varlıklarız ve özgür ruh varlıklarıyız. Bu negatif plana doğabilmek için e, birçok realiteden geçtik. Bu negatif plana gelebilmek liyakat meselesidir. Ve biz seçerek geldik. Burayı da inşallah halledeceğiz. Buradaki sınavlarımızı da vereceğiz. Bir üst dördüncü boyut e, görev realitesine, yani cennet katmanına hep birlikte çıkabilmeyi Rabbim hepimize nasip etsin. Ve bunun özü de duygularımızda, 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 duygularımız, duygularımız ne üretiyor? Düşüncelerimizi üretiyor. Nasıl? Şimdi nasıl oluyor? Diyelim ki iş yerinde bir arkadaşımızı kıskandık ya da bir arkadaşımız tarafından kıskanıldık. Orada bir duygu oluştu. Sonra o duygu düşünceye geldi. Anlatabiliyor muyum? Duygularımıza bakacağız sevgili dostlarım. Ailemizin yanında bir duygu oluştu. Kıskançlık olabilir, hor görülme olabilir, ne bileyim eşitsiz davranılmış, eşit bir şekilde büyümemiş, kardeşlerimizle eşit olmamış olabiliriz. Her, her tarafta adaletsizliklerin olduğu, yalanların, riyaların olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Enerjimizi düşürecek o kadar çok olumsuz olay var ki, o kadar çok olumsuz durum var ki. Ve bir taraftan da E, negatif varlıklarla birlikte yaşıyoruz. E, yani negatif varlıklarla da insan ruhu taşımayan bambaşka boyutsal varlıklarla birlikte insan, e, insanların enerjilerini çekerek beslenen varlıklarla, insan görünümü, görünümlü olan varlıklarla birlikte yaşıyoruz. E bizim pozitifte kalmamız gerçekten çok zor. Yani insan olmak çok zor. Bunun farkına varmalıyız. Ve pozitif enerjimizi, frekansımızı ne kadar çok yüksek tutarsak o kadar çok korunuruz. Tüm negatif olaylardan, negatif durumlardan, hayatımızda oluşabilecek negatif sarmallardan, negatif kaderden, e, her şey negatif olan hastalıklardan enerjimizi ne kadar çok yüksek tutarsak o kadar çok korunuruz. Çok önemli. En temel konumuz bu olmalıydı aslında. Bu zamana kadar yaptığımız videolarda sağ olsun birisi yorum attı bir önceki videoma. Sonra birkaç da D M'den mesaj geldi. Sonra dedim ki hep sorulan soru. Benim bu videoyu çekmem lazım. İnşallah layık oluruz. Negatiften korunmak gerçekten çok zor. Ne yapıyoruz? Önce duygularımıza bakıyoruz. Ben bu ortamda ne hissettim? Hangi duyguyu hissettim de enerjim düştü? Hangi duyguyu hissettim de bu düşünceleri ürettim? Bakın en temelde duygular yatar. Duygularımıza bakacağız. Ne hissettim? O anda ben ne hissettim? Bana o kişi kendimi nasıl hissettirdi? Bu kadar. Bu soruları sorduğumuz zaman o duygular açığa çıkmaz. İlk, bir, belki birinci de, birinci sorduğumuzda çıkmaz. İkinci de çıkabilir. Üçüncü de çıkabilir. Üstüne gidelim. Bana bu kişi ne hissettirdi? Ya da bu yer bana ne hissettirdi? Neden bu negatif düşüncelerin içerisindeyim? Hislerimize baktık, duygularımıza baktık. Sonra düşüncelerimize geldik. Düşüncelerimizi kontrol etmek dağları yıkmaktan daha zor. Şehirleri inşa etmekten ya da şehirleri yıkmaktan çok daha zor. Evet, farkındayım ama bunu yapabiliriz. Biz çok güçlü ruh varlıklarıyız. Bunu nasıl yapacağız? Düşüncelerimizi kontrol etmek. Evet, üç tane teknik öğreteceğim bugün. Üç, bu, bu üç tekniğin işe yarayacağından ben adım Seda olduğu kadar eminim. Ama hayatımıza uygulamamız gerekiyor dostlar. Şimdi birinci yol. Şu, şu, önce şunu anlatayım. Şimdi negatif düşüncelerin içerisinde otomatik olarak kendimizi bu araba yıkarken negatif düşünce içerisinde bulduk. İş yerinde negatif düşünceler, olayların içerisinde kafada kuruyoruz yani. İnsanoğlu bir de geçmişi de kuruyor, bugünü de kuruyor. Bir de gelecekte oluşabilecek olumsuz olayları da kafasında kurmaya, senaryolar üretmeye başlıyor. Bu senaryoların içerisinde kendimizi bulduğumuz anda Evet, burada ne yapacağız? O an, onu o an fark etmek çok önemli. Evet, şu anda negatif düşüncelerin içerisindeyim. Negatif olayların içerisindeyim. Evet, şu anda negatif düşünceleri besliyorum. Evet, burada kendimizi bulduk. Burada üç tane yol var. Hangisini istiyorsanız onu seçin sevgili dostum. Hangi yolu yapmak istiyorsanız ya da hangisi size kolay geliyorsa onu seçin. Ben ilk yol, benim en çok kullandığım ilk yol. Seda, buyurun efendim, buradayım. Bakın sizin isminiz her neyse, Ayşe olur, Ahmet olur, Mehmet olur. Ayşe, buyurun efendim, buradayım. Bakın kendi sesimizle, kendi ismimizle, kendi kulağımıza sesleniyoruz. Seda, bütün zihnimdeki bütün düşünceler duruyor o anda. Bütün nöronlar hop diyor, duruyorlar. Hemen hazır ol da bekliyorlar. Ne oluyor ya? Kendi ismiyle, kendi sesiyle. Mesela hani birisi sizin isminizi seslendiği zaman hemen dönüp bakarsınız. Niye? Çünkü o sizin isminiz, size aittir. Size ait olan isme. Seda, buyurun efendim, buradayım. Hemen nöronlar durdu. Bütün düşünceler durdu. Her şey duydu. Durdu. Bu kadar. Seda, buyurun efendim, buradayım. Patron oradaki bilinç dışımızın, bilinç dışımızdaki o negatif ekilmiş tohumların, o negatif olan düşünceler, düşünceleri etkilediği düşünceler değil. Toparlamak istiyorum, durun. Bilinç dışına ekilen negatif duygu ve düşünceler var ya, patron onlar değil, patron sizsiniz. Anlatabiliyor muyum? Bu çok önemli. Patronun negatif düşünceler değil, patron o duygular değil, patron sizsiniz. Siz isterseniz özünüze ulaşabilir, o özdeki pozitif duyguları üretebilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi ne yapıyoruz? Seda, buyurun efendim, buradayım. Hop, düşünce durdu. Bir daha söyle. Seda, buyurun efendim, buradayım. Bunu sesli yapıyoruz sevgili dostlar. Bulaşık yıkıyorsunuz, evi temizliyorsunuz, evi toparlıyorsunuz. Bir şey oldu yani negatif düşüncenin içerisinde bir taraftan düşünüyor, zihin düşünüyor. Zihin hiç durmaz. Bir salise dahi zihin durmaz. Meditasyonlarda, mantralarda bunu durdurmaya başarabiliyoruz. Bakın daha önce de söyledim. Meditasyonlar, mantralar, bunlar sayı sekansları, olumlamalar gerçekten önemli. Ama başlangıç. Sevgili dostum, sadece başlangıç. Önemli olan duyguları keşfetmek, önemli olan o düşüncelerin içerisinde kendimizi bulduğumuz zaman ne yapacağımızı bilmek. Birinci yol, kendi sesimizle, kendi ismimizle kendimize seslenmek. O anda düşüncenin içerisinde kendimizi bulduk.
Bulduğumuz an kendimize seslendik ve durdurduk. Tamam, o olumsuz düşünceden bizim enerjimizi düşürecek olumsuz düşünceleri durdurduk. Bu kadar basit. Sonra tekrar üretmeyin. Durdurun. Bitti. Bu kadar. Olumsuz düşünceleri durdurduk. Bu olumsuz düşünceleri zihin ürettikçe biz pozitif enerji üretemeyiz ki. Nasıl üreteceğiz? Sürekli olumsuz düşünüyoruz. Sürekli olumsuz senaryolar yazıyoruz. Olumsuz senaryolar çiziyoruz. Ve üzerine pozitif kalmaya niyet ediyoruz. Bu mümkün değil. İstediğiniz olumlamayı yapın. İstediğiniz sekansları, sayı sekanslarını yazın. İstediğiniz doğal taşı takın. Tabii doğal taşlar bizi otomatik olarak pozitif enerjiye geçirir ve negatif enerjilerden de korur. Ama bir taraftan da düşüncelerimizi kontrol etmeyi öğrenmeliyiz sevgili dostlarım. Bir, Seda buyurun efendim buradayım. İkinci, dur uygulaması. O anda diyelim ki dışarıda kapalı bir ortamdasınız. Kapalı bir ortamdasınız ve e, insanların olduğu bir ortamdasınız. Kendi sesimle kendime seslenemem, değil mi? Deli derler adama. E bana çok deli dediler. O ayrı. Deli derler adama. Dur. Dur. Şu anda düşünce geldi. Düşüncenin içerisindeyim. Dur. Bu kadar. Dur deyin. O anda o negatif olan düşünceleri durdurun sevgili dostlarım. Dur uygulaması. Bakın çok önemlidir. Dur. Seda dur. Seda dur. Ya da isminiz neyse dur. Ama kendiniz. Ya da e, olumsuz enerji üreten birisinin içi, yanındasınız. Sürekli şikayet enerjisi içerisinde size bulaşmasını istemiyorsanız kes. Kes. Bakın bu aklımda yoktu. Şimdi söylüyorum. Kes. Direkt sizle olan bağlantısını kesin. Üçüncü teknik. Düşünce geldi, düşünce geldi, düşünce geldi. Hemen durduğunda. Şimdi mesela diyelim ki olumsuz bir düşünce geldi, düşünce geldi, düşünce geldi, düşünce geldi, düşünce geldi. Bunu nasıl yapabiliriz? Düşünce geldi, düşünce geldi. Düşüncenin farkına varırsınız. Gelen olumsuz düşüncenin farkına vardığınız zaman ne yaparsınız? Düşünce geldi. Evet, düşüncenin farkına vardığınız anda onu durdurursunuz sevgili dostlarım. Bu kadar. Yani olumsuz düşüncelerin içerisinde olmaz isek, olumsuz duyguların içerisinde olmaz isek, pozitif enerjiler üretip pozitif frekanslar yayabiliriz. Ve bir insanın pozitif frekansı on binlerce insanı etkiler. Dualar, e, yapılan zikirler nasıl dünyayı etkiliyorsa düşüncelerimiz de bir sürü insanı etkiler. Bu yüzden ne kadar çok pozitif enerji, pozitif düşünce üretir isek, ne kadar çok Kendimizin farkında olarak düşünür isek, ne kadar çok e, olumsuz düşünceleri durdurur isek o kadar yüksek frekansta titreşiriz ve yüksek frekansta titreşmeye de devam ederiz. Bunun için doğal taşları takabiliriz. Bunun için meditasyonlar, evet olumlamalar, evet hepsi, bunların hepsi çok önemli. Ama başta, en başta zihnimizi kontrol etmeyi öğrenmemiz lazım sevgili dostlarım. Korkarsak, bana nazar değecek diye korkarsak, e, öyle bir düşüncen varsa olur. Bu kadar. Enerjim düşer diye korkarsanız, e, böyle bir korkunuz varsa olur. Böyle bir inancınız varsa olur. Ben yapamam derseniz yapamazsınız. Biz özgür yaratılmış, irade yasasına bağlı olan ve irademizle hayatımızı şekillendirebilecek, tabii ki kaderi mutlak bir kaderimiz var ama değiştirebileceğimiz bir e, tarafımız da var. Yani eşit, her şeyde bir denge var sevgili dostlarım. E, kendi hayatımızı, kendi duygu ve düşüncelerimizi şekillendirebilecek çok özel yaratılmış, eşsiz yaratılmış, Rabbim biricik kullarıyız. Çok özel varlıklarız ve insan varlığıyız. Biz bu dünyaya maddeyi hükmetmek için geldik. Maddeyi öğrenmek ve maddeyi deneyimlemek için geldik. Maddenin altında ezilmek için gelmedik sevgili dostlarım. Özgür ruh varlıklarıyız. Ve bu özgür ruh varlıklarının, bu düşüncenin yapamayacağı hiçbir şey yok. Bundan emin olalım. Kendimize güvenelim. Kendi içsel e, ruhumuzla ve duygularımız ve düşüncelerimizi bir dengeye kavuşturalım. Bu bizim elimizde. Teknikler belli. Buyurun efendim, buradayım. Dur uygulaması. Düşünce geldi, düşünce geldi, düşünce geldi. Düşünce geldi derseniz, yani kendinize e, bunu haber verirseniz farkında olursunuz ve farkında olduğunuz anda o durumda kendinizi çıkartırsınız. Evet, kıskanç insanlar, fesat insanlar, çok fazla sizi yoran insanlar çok fazla, biliyorum, eminim. Ama onların amaçlarına ulaşmasına engel olabilirsiniz. Onların istediği yemi, onların istediği yemeği vermezseniz onlar zaten sizden otomatik olarak uzaklaşacak sevgili dostlarım. Onlar sizden hani enerji vampirleri. Şimdi Gurdjieff ne diyor? İki çeşit insan var. Şimdi ben diyorum iki çeşit insan var ama bir de Gurdjieff'in anlattığı enerji vampirleri var. Şimdi bir enerji üreten insanlar, bir de başka insanların ürettiği enerjiyi emerek hayatına de- devam eden enerji vampirleri var. E bir taraftan o kadar enerjisel saldırılar var. Bir taraftan olan o kadar olumsuz durum var. Ve bir taraftan da Negatif planın insan görünümünde olan varlıkları var. İşimiz zor mu? Evet zor ama yapamayacak olmuş olsaydık bu dünyaya gelmezdik. Yapabilecek potansiyeldeyiz. Bu dünyada bedenlenebilmek liyakat meselesidir. Ve bu biz, biz bu liyakatı başararak bu üç B negatif planına geldi isek sevgili dostlarım, bunu başarabilecek, enerjimizi yüksek seviyede, frekansımızı yüksek seviyede tutabilecek varlıklarız. Tabii ki teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sabah uyandık. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şükür enerjisi çok önemli. Ee, teşekkür enerjisi çok önemli. Ee, böyle böyle bu şekilde hayatımızı kendi istediğimiz gibi şekillendirebiliriz ve frekansımızı yüksek tutabiliriz. Sevgili dostlarım, motivasyona ihtiyacım var. Desteğinize ihtiyacım var. Motive olmaya ihtiyacım var. Ee, dönüşleriniz çok güzel. Bana anlattığınız her şey, e, yazdığınız her şey o kadar güzel ki ilginiz için, bana, bana sabredip şu anda beni dinlediğiniz için hepinize minnettarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen takip etmeyi, Seda alt tire Korkmaz alt tire Gür benim Instagram adresim, YouTube kanalım burası Seda Korkmaz Gür. Medikal gemoloji uzmanıyım. Aynı zamanda da e, spiritüel koçum. Özel regresyon seansları veriyorum. Mesleğim budur, işim budur sevgili dostlarım. Görüşmek dileğiyle, sevgi ile kalın, dua ile kalın. O kadar zor şu anda videoyu çektim ki kızım ayaklarımın altını gıdıklıyor. Hatam, kusurum olduysa affola. Rabbime emanetsiniz. Her şey gönlünüzce olsun.